Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir eğitim videosu demeyeyim de değişik bir karşınızdayım. Bugün sizlerle Google Play Store'da paralı oyunları, yani ücretli oyunları parasız nasıl indireceğinizi öğreteceğim. İstiyorsanız hemen başlayalım. Evet, ilk olarak Google'a giriyoruz. Google'da Mobil Market diyoruz. Mobil Market'e gidiyoruz. Evet, şuna tıklıyoruz. Ve sonra şurada Download diyor. Download'da burada dosyanızı tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. İndir diyorum. Ve şu anda indiriliyor. O indirilsin. Sonra anlatmaya devam edeceğim. Bugün kısa bir video olabilir çünkü kısa sürede öğreneceğinize eminim. Zaten kolay bir şey. Bu arada arkadaşlar uzun süredir yoktum, geri döndüm. Videolar uzun zamandır gelmiyor. Tamam. Yüklendi. Şimdi indirme tamamlandı diyor. Ona tıklıyorsunuz. Sonra sonrakiye basıyorsunuz. Bir daha sonrakiye basıp sonra yükleye basıyorsunuz ve o yükleniyor. Şimdi bekleyelim biraz daha. Biraz daha bekleyelim. Birazdan yüklenir. Bekliyoruz. Çok uzun sürdü abi. Hadi tamam. Şimdi uygulama yüklendi. Siz direkt aç da diyebilirsiniz ama ben bitti diyeceğim. Daha öğreteceğim şeyler var. Tamam. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şu program. Bakın şu anda bu. Bu program. Mobil Market. Şimdi Google Play Store'a girelim. Google Play Store'a girdiğimde bakmayın. Şimdi paralı birkaç oyun diyelim. Paralı oyunlar. Mesela hangi oyunlar var paralı? GTA San var. Değil mi? GTA San herhalde paralıydı diye biliyorum. Ha, aynen. 18 liraya paralı gerçek GTA San bu arada. Evet. Şimdi GTA San burada paralı. Ama mobil markete gidiyoruz. Ve bakıyoruz. Evet, burada böyle gidiyorsunuz, giriyorsunuz ve Enter'a basıyorsunuz. Arama uygulamaları diyerek buraya GTA San Andreas yazın ve GTA San Andreas çıkıyor. Evet, buradan direkt indirebiliyorsunuz. Bakın gerçekten burada da Gösteriyor. Resimleri birazdan çıkar. Aynen bu şekilde arkadaşlar, tamamen gerçek. Siz istiyorsanız yüklersiniz. Arkadaşlar, isterseniz yükleyin. Bu videomuz da bu kadardı. İstediğiniz paralı oyunları buradan yükleyebilirsiniz. Ve bir sonraki videolara kadar hoşça. Aa, bu arada arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce bakın şu Minecraft'ta gerçek Minecraft Google Play'deki, Google Play'de paralı olduğu için bakın hemen size göstereyim. Minecraft yazınca bakın. Burada sizde bende yüklü gözüküyor. Çünkü bende yüklü. Ben orada mobil marketten yükledim. Orada normalde 24 TL Google Play Store'da. Aynısı Minecraft. Aynı Minecraft. Ve bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar bu videoya şöyle bir 10 like gelirse sevinirim ya da 5 like fark etmez. Bir sonraki videolara kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.